Arkadaşlar bu konu çok konuşuldu. Ee, bu Endonezya Cumhurbaşkanı'nın ziyareti e, Atatürk'ü övdü diye e, Cumhurbaşkanı e, Erdoğan onu da yolcu ederken böyle bir görüntü çıktı hakikaten. Burada sadece mimiklere bakmamız yeterli. Şimdi oynatıyorum bakın. Yolcu ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan Endonezya Cumhurbaşkanı'nı. Ona bakıyor, bakın şimdi dikkatli olun. Elini uzattı. Erdoğan yürü diyor. Tuttu kolundan, bakın tutuyor. Kolundan tutuyor, dikkat edin. Yani gel elimi sık falan der gibi. Hatta bir de zoraki yani böyle.